Hatay'ın Antakya ilçesi Akevler Mahallesi Namık Kemal Atahan Caddesi'nde bozuk kaldırımlar mahalle sakinlerinin tepkisini çekiyor. Bu kaldırımdan çocuklu bir bayan bebek arabasıyla nasıl geçecek diyen vatandaş, bunu yetkililer görmüyor mu? Seçim zamanı da gelmeyin kardeşim. Expo'ymuş, Hatayspor'muş olabilir yap ama ilk önce buraları da yapın dedi.
Kaç seneden beri burası böyle? Burası Akevler Mahallesi, Namık Kemal Atahan Caddesi. Bu caddede ben 10 yıldır bu binada oturuyorum. Allah için biri söylesin. Bu kaldırımdan bir bayan, çocuklu bayan arabasından nasıl geçecek? Bu böyle aşağıya kadar bu yol böyle devam ediyor. Bunu yetkilileri görmüyor mu kardeşim? O zaman mahallede seçim zamanı gelmeyin kardeşim. Gelmeyin yeter. Gel. Buradan arabasıyla bir bayan çocuğuyla nasıl geçecek bu yoldan? Expo 21'miş, Hatay Spor'muş. Olabilir kardeşim yap. Ama ilk önce bunu da yap kardeşim, bunu da yapın, bunu da yapın. Yazık günah ya. Bu memleket bizim, bizim başka gidecek yerimiz yok.